Muhalefet yapıyorlar işte işte.
Merhaba, ben Özlem Yalçın, Aydeniz Et'in sahibi. Maalesef sabah sekiz itibariyle elektrik kesintimiz oldu. Biliyorsunuz biz et işiyle uğraştığımız için bizim için çok önemli bir gündür. Yani bu tarz şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. O sebepten dışarıdan bir jeneratör getirdik ve yani Talat Paşa Caddesi'nde birkaç esnafımıza da elektrik verdik. Yani e, Güler istasyon, e, Sarıbaşaldı, şarjlarını dolduran oluyor post cihazlarının. elli beş kavalık bir jeneratör getirdik buraya. Yani biliyorsunuz bizim de zaten e, cihazlarımız hep sanayi tipi elektriğimiz olduğu için anca bu boyutta bir jeneratör bizi kaldırabiliyor. O yüzden tabii ki canım biz herkese verdik.
E son- sonuçta esnaflar da yararlanıyor. Herkes memnun.
Bizden e, ara kablolarıyla uzattık, elektrik dağıtımı yaptık.
E şu anda bütün e, herkes iyi kötü alışverişini yapıyor sayenizde.
Evet. Ve herkes çok mutlu. Bugün biliyorsunuz her yer felç gibi oldu evlerde. E, aileler, çocuklu aileler bilhassa çok gelen oldu bu sabah.
Vallahi Allah razı olsun Aydeniz Et'ten. E, caddemize getirdiği e, jeneratör sayesinde biz de elektrik ihtiyacımızı giderdik. Yani baya baya faydalı oldu. Ve benimle beraber üç esnaf da Özlem Hanımların yani Aydeniz Et'in getirdiği jeneratörden faydalandı.
Getirdiler Suat Ali abi hazır havutta olmuşken dedi bir resmini çek dedi orada.